Evet arkadaşlar, bugün Rodop Dağları'nda geziye geldik. Şöyle e, gördüğünüz gibi kanyonun arasındayız. Arabayı bırakmak zorunda kaldık. Şimdi iki kilometre yukarıya yürüyeceğiz. Orada bir mağara varmış. Mağarayı gezeceğiz bakalım. E, hep beraber gidelim, yürüyelim. E, çok su olduğundan da derede kışın yaza doğru fazla su akmış. Gördüğünüz gibi burası çok akıntıdan dolayı şu arabaları gördüğünüz yerde e, yol kaymış. O yüzden de yol kapalı. Arabayı oraya bıraktık. Şimdi yürüyerek bu manzaralar eşliğinde yukarı mağaraya kadar yürüyeceğiz şimdi iki kilometre. Muhteşem bir doğa güzelliği var. Ee, sonra bir de drone da uçururuz buradan. Drone da görüntülerini ekleriz buralarda.
Evet, gerçekten muhteşem bir ortamdasınız şu an. iki kilometre yürüyelim bakalım. Mağaranın ismi de Türkçe çevirisi Şeytan Boğazı'mış ismi. Bakalım bir şeytanın boğazı nasılmış, onu da görelim hep beraber. Burası ne güzel olmuş. Muhteşem ya. Gerçekten muhteşem görüntüler var. Yürümeye devam. Ama muhteşem bir doğada yürüyoruz. Kaldığımız yerden burası yaklaşık bir iki yüz elli kilometre. Ee, Yunanistan sınırına çok yakın.
Yol üzerlerinde dikkatimizi çekti Rodop Dağları'nda geldiğimiz istikamette çok çok e, çeşme ve dinlenme yerleri yapmışlar. Öyle çadır diyelim, çadır tarzında. Burada da oh Efe. Efe ne yapıyor? Su mu içiyor? Her taraf çeşme dolu böyle. Yani yanınızda su taşımaya hiç gerek yok. Şimdi bu sel olmuş buralarda kesin çok büyük iz bırakmış. Köprü dahi çökmüş. Gördüğünüz gibi izleri burada belli halen. Koca ağaçları böyle dere boyunda görmek mümkün. Köklenmiş şekilde. Muhteşem bir doğada yürüyüş yapıyoruz bugün. Gerçekten geldiğimize değdi. Şu manzaraları umarım sizleri de aynı bu şekilde dört K olarak çekim yapıyorum şu an. yirmi ile gidin diye ama biz yirmiden daha az gidiyoruz. Yavaş yavaş temiz havayı ciğerlerimize ala ala gidiyoruz. Şurada güzel dağda Allah'ın hikmeti işte taşların arasında bitmiş şu güzellik.
Muhteşem bir doğa manzarası. İnsan nereye bakacağını şaşırıyor. Buralar böyle. Aşağısı uçurum, dere geçiyor. Şöyle karşı manzarayı da göstereyim sizlere. Muhteşem, gerçekten muhteşem. Hava da bugün bizden yana. Bayağı bir selden etkilenmiş buralar. Gördüğünüz gibi ağaçlar falan hepsi inmiş. İnsanın ne zaman ne karşılayacağı, karşısına ne çıkacağı belli olmuyor. Gerçekten muhteşem bir doğa var burada. Rodop Dağları. Kısa bir gezinti. Buraya kadar gelirken de güzergahın üstünde en azından on on beş tane cami gördük. Giderken hava kararmazsa orada da çekim yaparız. Yani bu taraflarda e, Müslüman mezarlığı da var. Yolun kıyında onu da gördük. Geçerken nasip olursa oradan da görüntü alırız. Sizlerle paylaşırız. Şu an nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. Onun için de yavaş yavaş konuşuyorum. Evet, tünel var burada da. Dediğim gibi insanın karşısına ne çıkacağı belli olmuyor. Şu manzaraya bakar mısınız? Baba, benim yükseklik korkum da var ama artık sizler için katlanıyoruz buna da. Anam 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 anam. Ne oldu? Islanırsınız. Su mu damlıyor?
Su damlıyor.
Kayalardan.
Damlar. Yakalamaya çalışıp hoppa yakaladım.
Ağzını aç. Aha, bir tane de benim tepeme damladı.
<laughs> Al iki tane.
Gördüğünüz gibi şuradan orada da belli oluyor zaten su tanecikleri. Buradan da selin etkileri belli oluyor. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Şuradan aşağı böyle bütün ağaçları indirmiş, almış gelmişler. Sanırım bu biraz uzun çekim olacak gibime benziyor. Burada da bir ufacık mağara oluşmuş.
Buradan bir tünel yapmışlar. Bu biraz Pirot tünellerini andırıyor, biliyor musun?
Evet. Ondan diyorum telefonu açayım mı ışık?
Pirot tünellerinin orada da böyle dere kıyından geçiyoruz.
Aynen aynen onu söylüyorum.
Bu manzaralardan gördüğünüz gibi daha yaklaştıkça kayalara daha güzel görüntüler çıkıyor. Muhteşem. Gelirken de biraz buralar e, Avusturya'yı da hatırlatıyor çok.
Soğuk olmaya başladı.
Manzara olarak yaylalar filan. Evet. Oo, bayağı bir soğuk hava esiyor. Yuhuu! Böyle ufak kayalıklar da açmışlar pencere gibi buraları. Hadi Efe.
Geliyoruz.
Anam anam Efe koştura koştura geliyor. Evet.
Işık gerek yok, verdim telefonu. Gerek yok.
Normal canlı yayın yapmak istedik ama umarız mağaranın orada vardır. Canlı yayın yapabilmemiz için. O da sürpriz olsun bakalım, varsa bizim için sürpriz olur, bir canlı yayın yaparız. Evet. Evet, tünelin sonuna geldik. Oradan tekrardan videoyu başlattım. Sürprizlere hazır olalım. Wow. Bakarken insanın başı dönüyor bak. Kesinlikle. Muhteşem derecede bir yükseklik var. İlk bakışta boşta bulundunuz mu şuradan bu görüntüde insanın başını döndürüyor. Yukarı bir kulübe gibi bir şey yapmışlar. Bakalım dinlenme tesisi mi? Yol üstünde hep buna benzer böyle dinlenme tesisleri var. Her, her birinde hemen hemen de mangal koymuşlar. Ocakbaşı. Kendin gidip orada etini metini pişirip eşin dostundan vakit geçirebiliyorsunuz. O çok güzel düşünmüşler. Hemen hemen her çeşme başına böyle bir buna benzer bir dinlenme tesisi yapmışlar. Burasında böyle yapmışlar ki yol dar olduğundan buradan böyle birbirlerine geçiş verebilmeleri için. Efe de arkadan geliyor. Efe haydi be, haydi Efe.
Geliyor Efe, geliyor.
Evet, geldik. Mağaranın girişine. Hanım bilet almaya gitti. Giriş ücretliymiş mağaraya. üç leva. on altı yaşına kadar, on altı yaşından sonra altı leva. Burada da açılış saatleri var. Burası da Şeytan Boğazı mağarası. Rodop Dağları'nda. Gişe de orada. Karşıda. Böyle arabalar da var, cipler. Arkası koltuklu. Sizi buralara getiriyorlar. Burada da şimdi getirmişti. Bekliyor. Giriş de buradan. Işık da yok ya. Bakalım nasıl, karanlık mı çekim olacak. Artık orası şansımıza kalmış bir şey. Burada da mağaralarla ilgili bilgiler var. Genellikle yarasalar var diyor orada. O tepede yedi kilometre yukarıda restoran varmış. Havuzlu mavuzlu.
Вие за пещерата ли сте? Слазите?
Връщам тук излиза, викам жена ти. Той какво е читава в излезе. Ама той избира, върви някакъв щастлив. Викам ти да няма да три вътре, бе.
Може ние се. Ще го гушнем, ако го фане, сега ще го гушнем. Не, той е толкова любопитен. Всичко го ще държа през цялото време да си го Да, сега ще го оставя.
Готови ли сте? Така, входа, сега ще го видите като отворя вратата, представлява.